Emekliye yeni zam tarihi. Evet, bu başlık haberimde yeni zam nedir ve kim için yaptı bu açıklamayı? Tabii ki bu konuda AK Parti ve bakanların toplantısından çıkan sonuçta son durum ve resimle bu yayında buna değineceğim. Lütfen bu yayını beğenin ve kahvenizi çayınızı alın. Emekliye özellikle taban aylıklarda bir rakam açıklanırken kurmayların yüzlerindeki ifade her şeyi anlatıyor. Özellikle AK Parti Grup Başkanı Güler'in yaptığı açıklamada emeklilere taban yirmi bin deyince yüzler düşüyor. Yani bu durumda herkesin tabii ki beklentisi daha yukarılardaydı ve beklenenin altında bir taban maaş geldi. Ama yeni bir zam açıklaması da yaptığı satır arasında. Aslında bu açıklamaya daha önce yaptı, Sayın Işıkhan'ın yap, Işıkhan'ın yaptığı e, birçok açıklamada satır aralarında gizliydi. Neydi açıklaması Sayın Işıkhan'ın? Son dönemde emekliyle ilgili çalışmaların olduğunu, maaşlarının iyileştirilmesiyle ilgili çalışmalara başlandığını belirtmişti. Aslında bu açıklama, yani Sayın Güler'in yaptığı açıklama, hem ilk yaptığı açıklamadaki taban aylıkla ilgili durumda atmosferi biraz daha iyi yapmak, bir taraftan da daha diğer maaşları da unutmadık. Yani daha çok prim ödeyenler de bir şeyler alacak diye. Tamam, buraya kadar her şey net ama şu bir gerçek ki emekli burada ne istiyor? Emekli burada hakkını ve hukukunu istiyor. Yani taban aylığa bir artış olmuş cüzi, kendisi de bundan istifade etmek istiyor. Yani kendisi de bu şekilde bir zam istiyor. Çünkü ben prim ödedim, hiç prim ödemeyenlerin seviyesine inemem diyor. Yani ekonomik anlamda aynı rakamı almaya başlayamayız diyor. Düşünün, aynı iş yerinde çalışanlar ve çalıştıklarında farklı maaş alanlar, iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekliler için çok sayıda yayınla bu durumu ifade etmiştik. Aylık bağlama oranı meselesi de hala tabii ki bir çözüm bekleyen konu. Yani yapıldığı söylenen, aslında yapıldığı söylenen yüksek primli ödeyenlerin durumu ve emeklilik maaşları ile ilgili söylenen o kanun ve torba yasada aylık bağlama oranı ile ilgili bir durum olacak mı? İşte şunun bütçeye maliyeti bu, bütçeye maliyeti bu gibi söylemler olacak mı? Bu sebeple çalışanlar bir emek veriyorlar. Hayatları tabii ki belli bir dönemden sonra emeklilik müessesesiyle tanışıyorlar. Ve o olanaklar karşısında şu anda Türkiye'deki emekli memnun değil. yirmi bin T L'lik duruma da şu anda yoğun bir tepki var ve iyileştirme bekliyorlar. Bununla ilgili kah muhalefet de durumu tabii ki ne yapıyor? Daha da kaşıyor. Tabii ki olumlu anlamda bu kaşıma, yani iktidar muhalefet arasında toplum yararına bir yarış emekçi için güzeldir. Bununla ilgili süreçte de tabii ki emekli aylık hesabını yaparken ben borçları nasıl ödeyeceğim, işte maaşa şu gelirse şunu yapacağım, bunu yapacağım diyor. Çünkü her yerde emeklinin İkinci işi bulması imkansız. Her yerde bu fırsatı bulması imkansız. Ne yapacak bu şekilde? Emekli hakkını almak için daha çok tabii ki söylem geliştirecek. Emeklinin hakkı nedir? Emeklinin hakkı prim ödediği esastaki maaşa kavuşumudur. Yayınlarımızı yetkililer izlediğine göre, bu konuda bu maaşı verecekler izlediğine göre şu anda artık bu start verilmiştir. Bakın, şu anda yapılacak şeyi söyleyeyim sizlere. Eğer bu konuda farkındalık yayınlarımız çoğalmaz ve kamuoyu da bu konuyla ilgili güçlü bir duyarlılık geliştirmezsek, emekli de yüksek prim ödeyenlere, şöyle diyelim, bu da yanlış anlaşılmasın, on altı bin, on yedi bin maaş alan emekli değil, yirmi beş bin, yirmi altı bin, yirmi yedi bin, yirmi dört bin alan emeklileri kastediyorlar. Bu kastedilen emekliler de tabii ki daha farklı bir zam almalıydı diyorlar. Taban maaş arttıysa. İşte onu söylüyorlar. Biz de diyoruz ki burada ne olacak? Eğer gerçekten bir mukavemet ve yoğun bir şekilde bir kamuoyu oluşturulmazsa yüksek maaş alanlara da ya Temmuz ayı geldi, size de söz verdik, çalışmalar yaptık, taban aylık sen bu sefer bekle, ben bir de yüksek prim ödeyenlere biner lira vereyim. Bu neyi değiştirecek? Biz anlayışı değiştirmediğimiz zaman e, kazan çevir yansın mı? Öyle bir deyim vardır. Yani burada artık yapılacak tek bir şey var. Hesabımızı, kitabımızı bilerek, burada emekliyi de anlayarak ortak yolda buluşmak. Söyledim geçenlerde, emekli maaşını bir an önce yukarıya çekersek daha sonraki yıllar rahat ederiz. Orada bütçe de mali de buna dengelenir ve alışır bu maaş düzenine. Şimdi biz bir tarafları ağır, bir tarafları düşük yaptığımız zaman sosyal toplumsal buhranın da adresini aslında açıyoruz. Bir sosyal buhran adresi açılıyor. Yani bir alan açılıyor. Sıkıntı çekenler mi dersiniz? Burada o yoğunluğu yaşayanlar mı dersiniz? Hepsi için bir dönem aralanıyor. Ama biz bundan sonraki süreçte eğer gerçekten yoğun ve etkili bir mukavemet, yani kamuoyu oluşturmazsak, her zamanki gibi demokratik anlamda yoğun bir çağrı ve meyildir, bir nevi yayınlardaki coşkudur ve farkındalığı toplumda oluşturmazsak emekli maaşı daha yıllarca böyle gider. Burada siyasi saik değil, toplumun kendisini toparlaması ve yönlenmesi önemli. Yani ay başı geldiğinde hesap üstüne hesap yaparak neyi nasıl ödeyeceğim, kredi kartını nereye ödeyeceğim, bu gibi bir sürü sorun var emeklinin. Bunları anlayacağız. Ama rahat olun. Burası çözümün adresi. Burası çözümün gerçekleştiği bir adres. Bunu her zaman yaptık ve yapıyoruz. Sizler de bu konuda lütfen yardımcı olun. Yani olağanüstü bir çaba ve emek gerekiyor. Tabii ki aldığımız adımlar, attığımız adımlar da bunun göstergesi. Hep birlikte daha iyi yarınlara ulaşmak da bizler için çok önemli bir ayrıntı aslında. Evet, yapılacak adımlardan bahsederken şunu da anlayalım artık. Bir an önce toplumda emekliyle ilgili bu algı bitmeli.
Emekliyim diyebilmeli gittiği mekanlarda, emekliyim diyebilmeli bir alışveriş yaparken daha çok hatır ve tabii ki önem görmeli. Yani sen buna nasıl ödeyeceksin, bunun sana veremem. Kredi kartı getir denmemeli emekliye. Sosyal yönünden bahsediyorum. Çocuğu üniversitede okuyan emekliler için de ayrıyeten bir ödeme mi? Yani bunu toptan çözelim. Her emeklinin kendi kıyameti ve kendi sıkıntısı var. O yüzden herkese iyi bir zam verelim. Bunun için yirmi bin değil yirmi beş bin bekliyorduk. Ve bu da büyük bir destek olacaktı tabii ki. Ama ne olursa olsun ümidimizi koruyor. İkramiye dahil birçok kaleme fahiş ve güçlü bir artış bekliyoruz. Haydi bunu yapacak kudretli inanca ve bunu yapacak güçlü azime biz de buradan güç veriyoruz. Ve şunu söyleyelim, emekliler, yapılan açıklama, tekrar söylediğim gibi Sayın Güler'in yaptığı açıklama, dediğim gibi şunu söylüyor Sayın Güler. Diyor ki biz bununla ilgili çalışmalara başladık. Yani Temmuz'u işaret ediyor ama Temmuz gelince ne olacak? Bu sefer sen dur sabit ücret alan en düşük maaşlı, enflasyon bir de artmış olacak. Bu sefer diyecek ki bu sefer de ben yüksek alana biner lira vereceğim. Ne var? Şimdi bin lira verdi on dokuzun üstüne. Burada da bin lira verecek yirmi beşin üstüne. Yani daha çok alanları diyorum. Maaşları yüksek olanları zamanında. Ama şunu bilelim. Tabii ki yüksek alan maaş alsın. Ama onlara da ver altı bin yedi bin seyyanen zam. Taban aylığa da ver aynı şekilde. Ama ne olursa olsun burada alım gücünü koruyacak, emekli maaşlarındaki uçurumu bitirecek ama dengeyi koruyacak, prim dengesini koruyacak bir düzenleme. Bunun için geç değil. Yani tarih bir şekilde Temmuz. Ama biz Temmuz'a dayanamayız diyen emekliler ve memur emeklilerini de anlatacağım. Bir dahaki yayında memur emeklileri de sekiz bin yetmiş yedi meselesini konuşacağız. Şimdilik görüşmek üzere.